Hocam burada bir başka soru. Namazda sırtı açılanın namazının ve abdestinin hükmü nedir? Ve arkasında namaz kılıp o açılan yerleri görenin namazının veya abdestinin hükmü nedir? Yani birincisi namazda kendi sırtı açılan hükmü, diğeri de görenin hükmü.
Sırt açması, açılması namazda hiç alakası yok. Yani namazın bozmasından. O zaten sırt yani avret değil ki bozulsun namazı. Gören de bir şey değil. Sırt erkekler, kadınlar adamın sırtına mesela namaz imam sırtına bakmak bir şey değil, caiz yani. Ne namazı bozar ne bir şey.
Tabii hocam, başka avretinin yerinin açılması.
Başka avretin yerini mugallaz avret açılırsa, büyük avret açılırsa o vakit tamam. Namaz bozulur ve arkadaki namazlarında da.